Bugün size ağızda dağılan çatlak kurabiye tarifi vereceğim. iki tane yumurta kullanıyorum. Bir dolu çay bardağı şeker ekliyorum. Krem rengi alana kadar çırpıyoruz. Çırpma işlemimizi tamamlıyoruz. Bir çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Bir paket küçük boy kakao ekliyorum. Bir paket vanilya ekliyorum. Karıştırıyorum. Homojen bir kıvam aldı. iki su bardağına yakın, belki bir parmak eksik olabilir. Tam ölçüyü söyleyeceğim. Un ekliyoruz. Üzerine hamur kabartma tozumu ekliyorum. Direkt unun üzerine ekliyoruz. Karıştırıyorum. Cıvık bir kıvamdır. Şimdi bu şekilde bir on dakika buzdolabında bekleteceğim. Başka bir tabağa pudra şekeri ekliyoruz. Buzdolabından çıkardığım için gördüğünüz gibi biraz sertleşmiş. Halkalar yapıp bu şekilde pudra şekerine iyice buluyoruz. on sekiz tane kurabiye elde ettim. Bunları böyle aralıklı olarak koyuyorum. Çünkü piştikçe yayılmaya başlıyor kurabiyemiz. Alt üst fırında on on iki dakika kadar pişecek. Şimdi çıkarttım fırından. Yaklaşık on üç dakika kadar kaldı. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Biraz yumuşak oluyor. Şöyle hafif elimle bastırıyorum görmeniz açısından. Yarım saat içerisinde daha bir sert kıvam alıyor. Deneyip beni etiketlemeyi unutmayın.